Arkadaşlar merhaba. 23 Haziran 2023 şirketlerle ve piyasalarla ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi Bloomberg'in internet sitesinde şöyle bir haber var. Yabancıdan 2023'ün en büyük hisse alımı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından yayınlanan haftalık menkul kıymet istatistiklerine göre yabancılar 16 Haziran haftasında 313.4 milyon dolarlık hisse satın aldı. Bu rakam haftalık bazda 2023'ün en büyük alımı olmuş arkadaşlar. Yabancı yatırımcı 16 Haziran haftasında 313.4 milyon dolarlık hisse satın aldı. Tabi dolar artıyor. Dolar arttıkça dolar bazlı hisselerin fiyatları daha da ucuzluyor arkadaşlar. Zaten çoğu hisse 6-7 aydır bayağı bir dip seviyelere gelmişti. Yabancılar da bu fırsat değerlendirip mal toplamaya başlıyorlar arkadaşlar. Yabancıların haftalık hisse alımları incelendiğinde bu rakamın 2023'ün en büyük hisse alımı olduğu gözlendi. Yabancı yatırımcı 9 Haziran haftasında da 261.8 milyon dolarlık hisse satın almıştı. Böylelikle yabancılar 2 haftada 575.2 milyon dolarlık hisse alımı gerçekleştirmiş oldu. Aynı dönemde tahvil tarafında ise 16.2 milyon dolarlık satış gerçekleşirken 9 Haziran haftasında 25.2 milyon dolarlık tahvil alımı gerçekleşmişti. Endekse dolar bazlı baktığımızda 218 dolar arkadaşlar. Dolar bazlı. Yani dolar bazlı şu anki seviyesi en son 18 Ekim 2022'de bu seviyeyi gördü endeks. Ama dolar bazlı daha da geriye bakarsak şu anki seviyeler yani şurada 2000 yılındaki seviyelerinde arkadaşlar, 2000 yılında 218 dolarlar endekste görülmüş. Evet, şöyle diplerden bir trend çizgisi çizdiğimizde yani burada destekten döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. 208 dolar destekti. Buralar görüldü dün. Sonra 218 dolarda kapatmış. Şu anda direnç 221 dolar arkadaşlar. Dirence kadar ne kadarlık bir mesafesi var bir bakalım. Yani %1,5 oranında yükselmesi lazım. Daha sonraki direnç seviyesi şurada. Şurayı baz alabiliriz arkadaşlar. 237 dolar. Oraya kadar Ne kadar mesafe var? %9 yükselmesi lazım arkadaşlar. 237 dolar. Yani dolar bazlı baktığımızda endeks destek noktasından dönmüş gözüküyor arkadaşlar. Yani TL bazlı baktığımızda zirvelerde olsa da dolar bazlı bayağı alt seviyelerde. Türk Hava Yolları'nda bakacağım arkadaşlar. Türk Hava Yolları şöyle tümü diyelim. Dün evet şurada bir trend çizgisi çizmiştik. Türk Hava Yolları ile ilgili dün %6.4 yükselmişti. İlk direnç şurada arkadaşlar 187 TL direnç seviyesi. Şu anda Türk Hava Yolları da 180 TL olmuş arkadaşlar. Yani şu hisseyi 10-12 bandında sizlerle paylaştığımı biliyorum pandemi zamanında. 20 kata yakın gitmiş arkadaşlar. 18 kat artmış pandemiden sonra. Bloomberg sitesinde yabancıların alımları ile ilgili haberi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şirket haberlerini ve piyasalarla ilgili gelişmeleri kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.